Selam arkadaşlar. Bugün biraz farklı bir bölümle karşınızdayım. Çünkü bu bölümün kaydını almayı unuttum. O yüzden sizlere olan biteni özet geçeceğim. Hazırsanız başlayalım. En son Lavan'la birlikte Waltz'tan kaçmıştık.
Oo. Bebeğim harikasın.
Karıya bak. Karıya bak.
Lavan bizi ikinci şehre geçirdi ama yolumuzun üzerinde açılmayan bir kapı çıktı.
Kadınlar zaten o
O kapıyı açmak için DAÜ anahtarına ihtiyacımız vardı. Ben de hiç vakit kaybetmeden anahtarı çıkardım ve kapıyı açtım. İlerlemeye devam ederken raylara elektrik geldiğini gördük. Lavan buna çok şaşırdı. Çünkü bunun imkansız olduğunu söyledi. Meğer Waltz elektrikleri açmış. Tren yolundan dikkatlice geçerek önce metro istasyonuna,
Look! Lights here too! It's fucking unbelievable! Oh, come up to the roof.
oradan da çatıya çıktık. Manzaranın tadını çıkarırken elektrikler bir an kesildi. Bu durum Lavan'ı üzdü.
At least it's peaceful.
Ama elektriğin tekrar geldiğini görünce sevindi.
Aiden, they're back on. They're fucking coming back on!
Ancak hemen ardından yine kesildi.
No! Fuck! What the hell's going on? We need to check the substations.
Bunun üzerine Lavan bana bir paraşüt verdi ve elektrik trafosuna gitmem gerektiğini söyledi.
What? Listen, I want to help you.
Yola koyulduk ve sonunda trafoya vardım. Tam kapıyı açacakken BM askerleriyle karşılaştık. Onlar da içeri girmeye çalışıyorlardı. Benden yardım istediler ve ben de tırmanıp kabloları birleştirerek elektriği geri getirdim. Ana şalteri açtıktan sonra elektriği kime vereceğime karar vermem gerekiyordu ve ben elektriği BM'ye verdim. Sonrasında Lavan ile buluştuğumda beni Daniel ile tanıştırdı.
Break your neck?
Daniel, I've heard a lot about you.
Bir süre konuştuktan sonra elektrik santraline gitmem gerektiğini söyledi. Daha sonra bizi Frank ile tanıştırdı. Frank eskiden koşucuydu ama yaşadığı kayıplar yüzünden içkiye sığınmış, hayattan kopmuş bir adam haline gelmişti.
Wake up!
Lavan onu hayata döndürmeye çalışıyordu. Bu sırada
Do you hear that? Fuck. Something's happened.
Özgür Halk yerleşkesine saldırı oldu ve biz de hemen savunmaya katıldık.
Saldırıyı püskürttük ve Frank'ı kurtardık. Derken BEM komutanı Jack Matt ortaya çıktı.
Everyone all right? Check.
Onunla tanıştık ve ona DEÖ merkezini sorduk.
We're looking for a GRE database.
Ancak bize yıllardır bozuk olduğunu söyledi.
Most GRE equipment has been dead for years.
Bunun üzerine komutan Aitor'un kaybolduğunu, onunla ilgili bir şey bilip bilmediğimizi sordu. Biz de doğruyu söyledik.
Waltz, but he overpowered us and escaped.
What? Where?
In the tunnels near the car plant. Waltz decimated Aitor's squad. I barely managed to escape.
Karşılığında bize Crookside adasında Rowe'un DAÖ merkezine dair bilgiler verebileceğini söyledi.
We need to find out what's going on there. As for the GRE equipment you're asking about, you can ask Lieutenant Rowe. If something's working, he'll know about it. Lately, he and his unit have been securing the Culver Island and New Dawn Park areas.
Rowe ile buluşmaya gittik. İlk başta bizi tersledi ama Lawan'ın araya girmesiyle konuşmaya ikna oldu.
Ro, wait.
Lawan, you come to piss me off too?
You know me, Ro. Aiden and me both are looking for that GRE database, and you're gonna tell us. You want to drag this out or take care of it here and now?
Fuck. Why are you after the database? Nothing was left. Understand? Nada. If you want, check for yourselves.
Sonunda DAÖ örgütü hakkında konuştu ancak orada bir şey olmadığını söyledi.
Gentlemen, we're going.
You here? That database sounds long gone.
Karar bana kaldı ve ben de Lawan olmadan yola devam etmeye karar verdim.
Going to the observatory. Then you're going alone.
So, we're splitting up?
All good things turn the pricks from my list. They'll find this out soon enough. I'm going back to looking for them. You shouldn't stay here.
Yeah.
Gözetleme evine doğru ilerlerken Jack Matt'ten bir telsiz aldım. Bana çok önemli bir ipucu olduğunu ve Fisheye'a gelmem gerektiğini söyledi.
Not over the radio. Come to the ship. To the main HQ. I'll be there soon myself.
All right.
Ancak tam o sırada bir dönüşüm geçirdim, bayıldım ve sabah uyandığımda şehirde bazı afetzedeleri öldürmüş olduğumu fark ettim.
Hey! Wait! Stay away! Hey! What the fuck just happened here?
Bunun ardından hiç vakit kaybetmeden Fisheye'a gitmek üzere yola çıktım. Evet arkadaşlar, bu bölümde yaşananlar böyleydi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.